Mobil Oyun T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere canınız sıkıldığınızda, sıkıldığında veya e, boş zamanınızda oynayabileceğiniz beş tane oyun sunacağım. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla e, böyle videolar istiyorsanız like atmayı, ayrıca görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ve videoları takip etmek için kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hemen ilk oyunumuz A A ile başlıyoruz. Bunu bazıları biliyordur. Belki hiçbiriniz bilmiyor. Belki hepiniz biliyor ama ben yine de çekmek istedim. E, level on ikide kalmış. Buradan devam edelim. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir oyun. E, bunları böyle yerleştiriyorsunuz. Abi buna çok sinir oluyorum. Bu da beş tane oyundan ikisi çok sinir eden bir oyun. Daha doğrusu hepsi sinir edebilir de. Galiba en sinir eden oyunu oyunu ben bulmuşum burada. Bir tane kaldı orada ya. Sinirim bozuldu. Yes, sonunda. Sonuç olduk. Çok hızlı. Ya bak, biliyordum orada yapacağımı. Sakin olmayın. Sakin olmalım. Sakin. Son. Ya abi böyle bir şey olamaz ki ya. Oh sonunda. on dört. Ee, on dördü bitirelim. Ondan sonra öbür oyuna geçelim arkadaşlar. Ya boş yer bırakamadım ben. Yok, boş yer yoktu. Reklam ya. Reklam, yine reklam. Yes, bitti. Evet arkadaşlar, hemen üçüncü oyunumuza geçelim. Üçüncü ne üçüncü oyunu ya? İkinci oyunumuz. Piano Tiles iki. Bu da güzel bir oyun ama bu da sinir ediyor. A A kadar olsa da bu da sinir ediyor. Ben oynarken bir de, bir de e, baş döndürüyor çok. E, Jingle Bell. Sesini azıcık açalım çünkü şarkı da var arkasında, o yüzden. Dırırırırım. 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 Dırırırım. Dırırırım. Dırırırım.
Siyah, siyah noktalara dokunuyorum hep. Şu mesela bak bunu da mesela uzatıyorum böyle. Ya, kolay bir oyun yani. Hepsine basamadım ya. Ya kaçırdım onu. Hepsini alıyoruz, hepsini alıyoruz, hepsini alıyoruz. Hadi evet, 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 evet. Çok iyi. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Aman tanrım. Ya o kadar hızlı bastım mı oraya? Dört tane yapmışız. Bir kez daha oynayalım. Dururururum. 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 Oraya basamadım ya. Bir an sustum öyle ya. Oyuna daldım. Başım dönmeye başladı. Aman tanrım. Çok kötü dönüyor. Of. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım dım dım. Ya yanlış yere bastım. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz da böyleydi. Şimdi hemen üçüncü oyunumuza geçelim. Jelly Jump. Bu da çok güzel oyun. Bu sinir ediyor. Daha doğrusu hepsi ediyor ama bu çok güzel. Biz bir burada jeliz. Oyunda da belli olduğu gibi. Bastığımızda şöyle. Arada sıkışmamaya çalışıyorum. Şöyle sıkıştım. Bir dakika sıkışalım. Örnek vereyim. Şöyle sıkışıyorsunuz. Mesela öyle sıkıştıyorsunuz. Çok acı verici bir şey oluyor. Evet şöyle devam. Kapa. Hayır ya, kaldım orada. Kaldım, kapandı üstüme, kapattılar kapıyı. Hayır ya, arada kal arada kar...
Ama arada kaydı ya. Evet. Evet. Kapa. Hayır. <laughs> Sinir ediyor. Oo, son anda son anda. Hayır, burada çok ileride hızlanmamız gerekiyor. Onu fark ettim. Kapa artık be. Çok bekliyorsun. Kapa. Aha, ama oradan çıkamıyorum. Sıkışıyor, kalıyor orada. <laughs> Orada kalıyor. Oha oha. Hayır. Kapan artık be. Çok bekledin orada. Bilerek yapıyor. Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuz da böyleydi. Dördüncü oyunumuz Sek. Güzel bir oyunu da. Hepsi ketçap seçmişim ya. Strike. No. No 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 no. Başla. Evet, böyle tam üstünde tutmaya çalışıyorsunuz. Yoksa parçalar aşağı düşer. Ve sizin işiniz zorlaşır. Evet, direkt. Şu hamlede işi bok ettim. Ne çok kötüymüş ya. Oha. <laughs> Oraya gezin getirmem imkansızdı zaten. Oha artık yani.
Oley! Amacıma ulaştım. Tam bunu yapmak istiyordum. Evet. Üçüncü, dördüncü müydü bu? Dördüncüydü. Dördüncü oyunumuzda steak de çok güzeldi bence. Amacımıza ulaştık ya. Hepsini ketçap yapmış ya. Kiliste sıra arkadaşlar. Bu da güzel bir oyun ama bu çok sinir ediyor. Şimdi şöyle basıyoruz. Hadi basıyoruz. Basıyoruz. Hayır. Hayır hayır bağlanma. Şöyle. Direkt zaten başta sinir olacağım. Aşağı düşününce çok sinir oluyor top. Bak bunun gibi ya. Ama rekor yaptık. Oley. on bir rekorumuz. Arkadaşlar bu, bu oyunu yüklerseniz yorumlara en fazla kaç yazdığını, yaptığınızı yazarsanız sevinirim. Öğrenirim bakın. Nasıl yapıyorsunuz? Ben yapamıyorum. Çok zor ya. Yeter ya. Hadi hadi rekor yapalım. Güzel. Hadi. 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 Ya bu, bu, bu değil ya. Bu değil. Hadi Mertko. Hadi. Ya bu nedir? Kapı şu tamam arkadaşlar. Bit bitiriyoruz biz, şaka yapıyorum. Do, do. Hadi. Hadi be. Evet bence bitirelim. Arkadaşlar son oyunumuz böyleydi. Beni çok sinir etti. O yüzden oynamayacağım. Yoksa bağırırım ben. O yüzden arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup videolarımızı takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.